Evet krallar, herkese selamlar, ne haber, nasılsınız baba? Bugün sizden gelen yüksek kazançları izleyeceğiz. Bakalım kim hangi oyundan ne kazanmış, hep birlikte izleyelim baba. İlk oyunumuz Gates of Olympus bin X baba. Şurada yüz yirmi T L bet var, bakalım. Yani max mı? Max'a yakın bir kazanç mı almış, hep birlikte izleyelim. Görelim baba. O zaman devam. Let's go. Sendeyiz hayvan adam. Ne yaptın? Tamam, çarpanlar kötü değil baba. Burada yüz yetmiş iki çarpan on üç spini var ve bet tatlı. Bakalım nasıl geliyor. Şöyle bir güzel mi değil mi göreceğiz. Tamam, okey. Taşlar. Yüksek bir çarpan var mı baba? Taşlar da line. Kırmızı, yeşil. Evet güzel. Var mı bir çarpan? Oraya atmamış ama problem değil. Bir beş yüz falan daha bekliyordum aslında ama olur olur olur. Problem değil. Problem değil. bir milyon burada ödeme var baba, kötü değil. Tamam, çöp. Şimdi mor, kırmızı hangisi gidiyor? Hiçbiri gitmedi. Hiçbiri gitmedi. dokuz spin var yani. Şu max'ı bir nokta sekiz mi ediyor bunun max'ı? Sanırım. Sanırım öyle bir şey diyor da vermeyecek mi? Bence şimdi aklımda deli deli sorular oldu. Bence verir ya. Hayvan değil ki bu. Hayvan mı? Hayvanmış. Vermez o zaman. O zaman vermez baba. üç yüz on dokuz sayfada ulaşsalar da halen bilmiyorum. Bilmiyorum. Aldığı ödeme güzel derken bin x var. bin x işi bitirir. Bak şu bin x'i gördük ya baba. Şimdi şu bir nokta sekizi verebilir işte. O max'ı verebilir. Bilmiyorum. Ufak bir line mı? Yani bir touch falan olsa belki diyecekken burası bitirdi zaten. Burada direkt oyun bir nokta sekiz milyon max win'i ödediler. Tebrikler. İki gözüm geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Sweet Bonanza. E o zaman gel. otuz T L bet var baba. Acaba burada nasıl bir kazanç var? Süper spin mi satın alınmış, normal mi derken bin x var ekranda. Güzel. Burayı biraz sürmen lazım. Tamam, şeftaliler, karpuzlar, maviler, kalpler mi geliyor? Kalp mi lan? Baba kalp, yani bir an kalp mi dedim, kalp gelmemiş de yüz seksen altı çarpan, okey okey. yüz seksen altı K ödeme yani. Çarpan değil, çarpan bin x'ti. Baba çok boş geçmeye başladın da süper spinden satın alma. Bir özellik bu. Normalini almamış da anladım yani on beş bine mi satın almış bunu? Aynen öyle, on beş bin T L'ye satın almış. Ama aldığı ödeme tatlı, güzel, okey. Halen devam edecek mi ya da böyle mi bitti bilmiyorum gerçekten.
Karpuz karamel. Maviler geliyor mu? elli çarpan var. Yetmez gibi. Tamam, o ne? O ne baba? Sol taraftan bin x tekrardan geliyor. Yani tek bir satın almada iki adet bin x gelmiş. Yani dört yüz on dokuz bin ödeme var. Daha ne olsun baba? Harbiden daha ne olsun? Tebrikler kardeşim benim. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Starlight Princess yirmi T L bet var. Bakalım burada nasıl bir kazanç var? İzleyelim, görelim. Sendeyiz lan hayvan kadın. Derken tek spin'de max mı? La bir siktir git. Abi tek spin max mı? Gördün mü? yirmi T L bet tek spin'de oyun yüz bin T L max win'i veriyor. Sen fazla durma git diyor. Tebrikler iki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Fat Panda iki T L bet var bakalım. Bu oyunun max win'i yirmi bin X miydi bu arada? Sanırım yirmi bin X olması lazım. Göreceğiz. Tamam. Pandalar var. Okey. Büyüyün oğlum şimdi. Ama bunlar yetmiyor. Bu oyunun max win'i yirmi bin X diye biliyorum baba. Şimdi göreceğiz verdiyse tabii ki. Tamam. Oraya bir panda daha mı açtı? Okey. Baba pandaları çok iyi değil mi bu arada? Harbiden pandaları çok iyi değil mi derken al hepsinde çarpı beş abi bitti burada direkt. Max win iki T L bet kırk bin T L kazanç. Tebrikler babacım. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Ban Festival abi iki T L bete kırk bin T L olur mu ya? Dediğim gibi yirmi bin x'miş o Fat Panda'nın Max win'i. Yani şöyle düşük betlerden gelen yüksek kazançlar harbiden çok güzel oluyor. Adam iki T L bete kırk bin T L kazanç alıyor. Daha ne olsun ki? Onu anlamadım. Harbiden daha ne olsun ki baba? Şu Ban Festival'de elli T L bet var bu kardeşimiz. Bakalım burada nasıl bir kazanç elde etmiş. Yani altın suluk mu gelmiş, altın kürek mi, multiplier mı? Bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz babacığım. Sendeyiz hayvancığım. Yani boş geçmemen lazım. Bilmiyorum. Tamam. Sağı açtılar. Okey. Solu da açman lazım. Halen boş geçiyor ama bilmiyorum. Harbi bilmiyorum. Tamam. Sol sağ. Evet, evet. Solu da açtılar. Okey. Bundan sonra zaten önemli olan dediğim gibi kürekleri falan göndermek lazım. Baba tabii atarsan. Tamam.
Okey okey, altın kürek işte burada işi bitirir baba. Dediğim gibi altın küreğin gelmesi lazım. Da ki geldi de şimdi bundan sonra her spinde şu altın kürek toplayacak da umarım kollekleri atmaya, kürekleri atmaya devam etmiştir ya da multiplier'ları falan aynen böyle. Yani şu kürekler gelip alayını toplayacak, sonra altın kürek alayının alayını toplayacak. Daha iyi, güzel güzel güzel, okey. Tamam. Ama bilmiyorum, altın kürek varken şu çarpanlar düşük değil mi? Bir iki kollek daha lazım baba ya da multiplier. Tamam. Yani ekranda neredeyse yer kalmadı. bin beş yüz çarpandalar. Zor. Tamam, şu multiplier bir daha gelip şu dört yüz elliye falan vursa daha iyi olur. Daha iyi olur baba. Sula oğlum. Sen de topla sonra hayvan adam. Sen sula, sen de topla. Olmaz mı? Okey. Bir multiplier falan daha var mı ya da bir kürek? Bilmiyorum. Harbi bilmiyorum baba. Atmadı mı? Atmamış. Son, son bu arada. Yani olur olur olur. Problem değil. Problem değil. Okey. Burada bitti. Ama elli üç bin dört yüz elli ödeme var. Tebrikler iki gözüm. Geçelim bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz nedir? Hemen ona bakacağım. White White Riches. Şu Bar Festival'da altın kürek varken hakkı o değildi. Gerçekten o değildi. Bilmiyorum yani bir iki kürek daha atabilirdi. Ama yazık etmiş. Ama güzel bir ödeme almış. Problem değil baba. Şurada yirmi spinle direkt başlıyor. Yani sekiz T L bet var. Bakalım burada nasıl bir kazanç elde edecek bu kardeşimiz. İzleyeceğiz, sendeyiz. Top top. Gel lan. O ne? Baba Maxi Mega. Çarpı beş var iki adet. Çarp onu önce beşle. Sonra şimdi sen de çarp oğlum. elli bin sekiz yüz T L. Okey, okey, okey bebeğim. Okey, olar, olar. Oyun demek ki vermek istemiş kral. Harbiden oyun vermek istemiş. Bakacağız, göreceğiz. O ne? Bir maxi daha var. Okey. Baba bet düşük de bilmiyorum. Gene, gene bilmiyorum, az değil. Bu oyunun maksimum kazancı kaç lan bu arada? beş bin değilmiş, onu anladım da. on bin mi? Çünkü beş bin olsa kırk binde bitmesi lazımdı. Bitmediğine göre demek ki o zaman on bin olabilir baba. Biz seksen bin yap da bir bakalım bitiyor bu, devam ediyor.
Çöp baba bağlamıyor. Şimdi bağlamıyor bak. Şimdi boş geçiyor. Anladın mı? Şimdi line yine olmadı. Yine olmadı. Bu arada oyun sona çok çarpan atıyor baba. Bir şeyler var mı bu oyunda? Tamam bak şimdi çarpan atmadı. Yine maxiler var anasını satayım. Harbi güzel, okey. E bir çarpı beş olsa daha tatlı olurdu da. Burası da kötü değil. Burası da kötü değil. O ne? Çöp çöp baba. Çok boş geçmeye başlamadın mı? Hadi lan. Hocam halen on bir spini var oyunun. Bilmiyorum. <laughs> Harbiden bilmiyorum. Halen on bir spin var. Yani bakalım burada ne olacak. Line var mı bağlantı? Bağlantı yok. Ama yapacak bir şey yok. O da yok. Baba ne yapalım? Burada ne var burada? Hiçbir bok yok. Okey, okey. Hadi lan ne yapıyorsun? Abi oyun sonuna alakasız şekilde baya baya bir boş geçmiş. Öyle böyle değil. Harbiden öyle böyle değil. Baya baya bir boş geçmiş yani. Kötü. Harbi kötü. Tamam. Son iki. Baba son iki spin kaldı. Son. Son bebeğim. Abi olmadı neyse ama aldığı ödeme kötü değil. Tebrikler iki gözüm. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz beş Lions Megaways. Okey. Gel canım. iki T L var ama kazanç nasıl olacak gerçekten merak ettim şimdi. Şimdi sendeyiz. Seni izliyoruz hayvan adam. Seni bir görelim olur mu? Bakalım ne yapacaksın, ne etmeyeceksin. Çok dengesiz bir oyunsun. Direkt paraya gitmiş bu arada bu kardeşimiz buradan ama aması var. Ne olacak acaba? seksen dört T L kötü bir ödeme baba, geç oldu. Okey. Çöp. Evet, evet, evet de baba on beş çarpan değil de burada kırk çarpan falan açsa sanırım max'ı verecekti de olmadı ama problem değil, aldığı ödeme tabii ki güzel ödeme. Tebrikler iki gözümü çiçeği. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz Buffalo Olar. Gel baba bakalım. Sonra nasıl bir kazanç var Buffalo'lar. Bilmiyorum, bu oyunu sevmiyorum da izleyelim hocam. Yapacak bir şey yok. yirmi dört T L bet var. Acaba acaba aldı mı o max'ı? Göreceğiz, göreceğiz. Tamam.
Abi bu oyun da çok dengesiz yani. Nerede ne yapacağını gerçekten kimse kestiremiyor. Harbiden bakacağız, göreceğiz. Mesela boş geçiyor, sonra tek spinde bir şeyler yapıyor. Anlam veremiyorum yani. Harbi anlam veremiyorum. Bakalım görelim. Şu para sayma muhabbetlerini geçemiyor bu arada. Babalar bu arada bunun bilgisini vereyim. Vermeyi unuttum. Lütfen ama lütfen bu kazançların ve bu videoları gazla gelmeyin. Bunlar seçilmiş replaylar. Sizden gelen yüksek kazançlar serisi. Bunun bilgisini vereyim baba. Sadece izleyin, izlemekle yetinin. Bunun bilgisini vereyim. Biraz mod düşüklüğü, seste herhalde sıkıntı falan var ama malum on bir ayın sultanı geldi. Ramazan ayındayız. Ve oruçlu oruçlu video falan çekiyoruz. Yine de güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz baba. <laughs> İdare edin yani, yapacak hiçbir şey yok. Yani o mod, o enerji yok. Bağırsam susayacağım. Susadım mı orucumu kıracağım. Gerek var mı? Gerek yok. Sanki relax gidelim. <laughs> Olar, o da olar. <laughs> Her şey olur baba. O ne lan? Hayvan oğlu hayvan. Hadi be oğlum, iki spin kaldı. O önemli bir şey yapmadın. Evet, evet, evet. Güzel, güzel, güzel. Okey, okey bebeğim. Çarp şunları. Burada bitti mi lan? Bitmemiş. Harbi burada max'ı vermemiş de. Ulan ne bileyim baba. Çok değişik bir oyun dedim ya. Son. Son bebeğim. Tamam. Çöp. Ama ödeme kötü değil. Tebrikler baba. Geçtik bir sonraki oyunumuza. Bir sonraki oyunumuz eşekçiler o da olar. Hot Fiesta. Kasaplara selam olsun baba. Eşek kasapları da. Bakalım burada. O ne? Oğlum bu hep üçlü veriyor. yirmi yedi spin. Bunun max'ı yirmi yedi spinmiş bu arada. Bunu da görmüş olduk. Bu oyunda o zaman bir şeyler olacak gibi. Bakalım görelim. Gel oğlum, ne olacak sende? Bura boş. O ne? O ne oğlum? O ne ya? Bu ne lan? Hocam dört eşek geldi çarpı beşli. Gördün mü? Abi biz bu oyun oynarken bize bir eşek falan atmıyor. Bulamıyoruz. Adam tek spinde dört eşek birden aldı çarpı beşli. yirmi yedi spinle oyuna başlamış. Ve oyun halen eşek atıyor da. Bir bakalım burayı şimdi merak ettim. Harbi merak ettim. Nasıl bir kazanç olacak burada? Gerçekten merak ettim. Krallar bu son replay olsun. Biraz uzun sürecek gibi. Onu anla-, onu anladım baba. Sizlerden ricam lütfen ama lütfen bu kazanç ve bu videoları gazına gelmeyin. Bunlar seçilmiş replaylar. Sizden gelen yüksek kazançlar serisi. Bunun bilgisini sizlere vereyim baba. Yani sizlerden ricam lütfen izlemekle yetinin. Benim keyif aldığım bir seri, izlerken, yorumlarken harbiden keyif alıyorum. Yani sizlerden ricam sizler de öyle yapın baba. Bu arada kanala abone olmayan kardeşlerim abone olursa mutlu olurum. Videoya like ve bol bol Yorum yapmayı unutmayalım babalar, cansınız. Yani sizleri sevdiğimi unutmayın. Birkaç gündür yoktu, bunu da biliyorum. Biraz dinlenmeyi dedik. Şimdi geldik kaldığımız yerde devam. Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar baba. on bir ayın sultanı gelmiş bulunmakta. Tabii ki gece yayınlarımız olacak sahura kadar falan. İftardan sonra videolarımız da iftardan sonra olacak. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Kimse yorulmasın. Çünkü oruç tutanlar sinirli, biraz agresif olabiliyor. Olsun, problem değil. Onun için her şeyimiz iftardan sonra gülelim, eğlenelim. Ondan sonra konuşuruz, olmaz mı? Bence. Okey, devam. Hayvan adam sen ne yaptın lan eşekçi? Olmuyor, vermiyor. Bilmiyorum. Tamam, okey. Burası çöp baba. Harbi çöp. Baba bu arada halen on iki spin yok mu? Halen on iki spin var da yani şu ana kadar aldığı ödeme bu eşeklere göre az değil mi ya gerçekten? Ya yirmi sekiz T L bet mi var orada? Yani ne olursa olsun da baba çok düşük değil mi? Yani on yedi spindir oyun. Bak on yedi spin geçmiş, yirmi yedi spinle başladı ya. Oyun yani zorla iki bin x'e doğru yakın bir ödeme yapmış. Böyle bir şey var mı ya? Yani bu eşeklerin hakkı bu değildi. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Harbi bilmiyorum. Tamam. Abi bir eşek daha geliyor çarpı beşti. Harbi geliyor. Tamam. O ne? Ay baba harbiden e, olmuyor olmuyor. Harbi olmuyor. Son dört spin kaldı, bilmiyorum gerçekten bu adam bu oyuna baya baya bir küfür etmiştir. Bence etsin de hakkı yani. Harbi etsin yani, hakkıdır. Bu ne lan oğlum? Tamam. Son iki mi? üç spin kaldı da bakalım. Bilmiyorum. Oyun yani beş bin x'i verebilirdi aslında bu çarpanlara da yazık etmiş. Gerçekten şu spin sayısına, ekrandaki çarpanlara, eşeklere, bete, kardeşimize alayda yazık etmiş. Baba oyun resmen dalga geçmiş. Yani bilmiyorum. Son, son oğlum son. Son bebeğim. Okey, okey, okey. Okey baba, problem değil. Biz bunu max win olarak kabul edelim. Babalar sizleri sevdiğimi unutmayın. Dediğim gibi görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Bu videoda bana eşlik ettiniz. Sizleri seviyorum. Adamsınız.